Başka?
Elvo.
Elvo aynen kanka. Elvin.
Ben spikerim abi.
Tamam.
Video çekmeye devam edecek misin diye soranlar var.
Abi bir de Nigma.
Edeceğim. Edeceğim, çekeceğim. Bir tane aklımızda seri var. Mini dizi gibi. Onu çekeceğiz. Evet, geldi Elvo'da.
Ben Ferit, bu da Casper.
Beyler sessizlik olsun odada.
Bu kim ya?
Beyler odada sessizlik olsun be. Beyler.
Alo.
Alo.
Efendim?
Evet geldim.
Efendim.
Alo.
Hoş geldin.
Abi Jack'i aradım da Jack şu an müsait değil.
Ya nasıl Jack müsait değil? Jack'in normalini arasam müsait kanka.
Adam yemek masasında.
Bir şey bak abi.
Murat.
<laughs> Ya delireceğim, bu nasıl olabilir? Jack'in... Bu neydi?
Sesim geliyor mu beyler?
Evet Elvin konuş kanka.
Elvin abi.
Efendim.
Nasılsın kanka?
Arkadaşlar iyiyim, sen nasılsın?
Oğlum siz deli misiniz lan?
Evet.
Harbi manyak olursunuz oğlum, yapmayın. Nasıl keşfediyorsunuz bunu yani? Hani benim sesim biri söylüyor. Siz de sonra onun videolarını izleyip kasıyor musunuz?
Aynen.
Ya evet. Böyle repliklerini falan ezberliyoruz.
Ya baba şimdi şöyle, bazıları doğuştan oluyor. Bazıları da kendisi kasıyor.
Bu kim şu an konuşan?
Ferit.
Tanımadım mavi cidden.
Ferit'e benzemiyor ki şu an.
Bu yandan çakma.
Biraz kalın.
Bu ağır kötü replika bu arada. Elvin Toki.
Replik yapmıyorum ki ben.
Ben bir şey diyeceğim.
De.
Berkcan Bey, sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Oğlum,
Ben bir arama yapıp geliyorum.
Şey Nigma var sohbette. Onu da çekebilir
Nigma da mı geldi? Güzel.
Freak show amına koyayım, ne oluyor?
ATV'nin sunduğu Kurtlar Vadisi reklamlardan sonra devam edecek.
Bu mu Nigma?
Yok. Bu
Yok, ben spikerim.
Sen spikersin ama yani hani sadece spikersin. Hani ulaşmak istediğin ünlü kim? Hani bu sesle kime gidersin?
Burhan Güven.
<laughs> Burhan Güven. Evet lütfen diğerlerini duymak istiyorum. Nigma'yı duymak istiyorum.
Nigma'nın mikrofonu mi galiba?
Nigma
Kendinden kapalı.
Ha, Nigma.
Merhaba arkadaşlar, ben Nigma.
<laughs> Nigma'nın sesini hatırlamıyorum ki amına koyayım.
Merhaba Berkcan, nasılsın, iyi misin?
<laughs> Bana hala hiçbir şey bir dakika.
Abi gülüşe bak ya. Bu arada bize senin gülüşünü yapan birisi var.
Aynen.
Aynen.
Çağırsana abi onu.
O nerede bilmiyorum.
İşedim.
Bir şey diyeceğim. Jack nasıl? İyi mi Jack?
Jack mükemmel
Jack iyi. Dinletebilirim bu arada. Dinleteyim ya. Burada olmasa bile şarkısı var.
<laughs> Ne şarkısı? Jack'in kolpasının şarkısı mı var ama?
Ya
Açıyorum şu an bir saniye. Bulabilirsem.
Bizim bir grubumuz var. Oraya böyle durmadan şarkı atıyor. Adam artık çok çalışıyor Jack.
Pardon. Geliyorum.
Abi başka kim var? Bir dakika dur. Ferit yeni bir daha yapabilir mi?
Ne yapayım abi mesela?
Ferit sen Ferit değilsin aga. Harbi manyak Yap kanka taklidi.
Aga ben taklit yapmıyorum. Ne yapayım?
Ya hani oyunda bir şey drop geldi kanka.
Kanka,
Sen de tam öldün o sırada. Bunu yap. Ne bileyim, Ferit'in en çok yaptığı şey bu.
Bir tane daha Ferit'imiz var. O da geliyor. 5'te.
Geldim.
Ha, Damon çağır, Damon çağır.
Damon'u çağırıyorum abi şu an.
Berkcan 10 TL donate atmış. Çok sağ ol abi desteğin.
Jack'in şarkısı var mı sende Reis? Varsa bana paslasana.
Bende var. Dur atayım 2 dakika bekle.
Aga Ferit benzemiyor ya. Ferit'in daha çok benzeyeni vardı. Aynı Ferit.
var, Var. Sohbet 3'te var. Deadquake çekebilir misin kanka? Mertcan Bar.
Deadquake.
Aynen.
Abi, adam Mertcan Bar falan bayağı.
Elvin benziyor bayağı bu arada. Şimdi chat Allah var, Elvin benziyor. Bir konuş Elvin.
Enigma benziyor mu abi?
Efendim. Arkadaşlar şu anda biraz işlerim var. Kusura bakmayın. Fazla ilgilenemiyorum.
Senin hep işin var zaten. Gerizekalı.
Kardeşim LoL'e 400 lira para yatırdım. Şu an onunla uğraşıyorum.
Aynısı. Elvin geçti sınavı. Tamam, diğeri kim? Nigma. Nigma'yı tanımıyor yani, sesini hatırlamıyorum. Özür dilerim.
Nigma benzemiyor mu abi?
Beni hatırlarsın. Çünkü her
Giriş sesini yapıyorum abi, bir dakika.
Yap kardeşim yap, Allah Yap.
yapıyorum abi, bir dakika. Merhaba arkadaşlar, ben Nigma.
Merhaba arkadaşlar, ben Nigma.
Merhaba arkadaşlar.
Özel sohbet 2'deymiş. Ferit çekebilir misin kanka? Özel Aynen.
Ferit mi?
Arkadaşlar Keko'su çalayım mı?
Çal.
Hangisi kanka?
Kekos'unu ben de yapabiliyorum.
Demon Claws kanka.
Tamam abi, çok kalabalık oldu. İşleri biten çıksın Elbo.
Şimdi veya daha sonra fark etmez.
Alo.
Alo.
Erdoğan ben sana attım bu arada.
Tamam.
Mertcan aga, Mertcan yap.
Alo. Merhabalar abi.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Kanka Ferit yapsana.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ferit. Bu da Casper.
Beyler tamam, <laughs> bu kadar mı? Bitti mi şu an? Stoklar.
Arkadaşlar Casper çok büyüdü. Kocaman oldu. Abi baksana taşakları falan büyüdü baya.
<laughs> Ne diyorsun lan kanka, tamam ya. Evet, kendinize iyi bakın kanka. Bu Freak Show'a alkışlıyorum. Hepiniz yayına gelip Keyif verdiniz arkadaşlar. İnanılmaz.
Jack'in şarkısını dinleyecek misin Berkcan?
Kimin? Jack'in şarkısı geldi mi?
Aynen.
Aç kanka.
Geldi şu an.
Aç kanka, Jack'in şarkısını dinledim.
Ümitim kafamdaki her fikir alamet. Bir senede gidip adalet.
<laughs> Aynı amına koyayım.
Avukat dedi ki tiki var affet.
Diyorum bir kalap. Bir kalap. Ben de Pop Smoke yapabiliyorum. Pop Smoke yapayım mı arkadaşlar?
Ekipte ihtiyaç var, gelsene. <laughs>
Tamam kanka, süpermiş Jack taklidi. Umarım bir yerde işine yarar. <laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Of, çok yoruldum.
Peki bir senden bir isteğim olsa olur mu? Burada yayında söylemesem, özelden yazsam.
Yaz kanka özelden. Kendine iyi bak.
Yazamıyorum özelden. Bir arkadaşlık kabul etsen sonra.
Imagine Dragons okur, Kemal'e şey yazarsınız. Reisim Allah aşkına bir daha oku. Imagine Dragons'ın aynısı. Biz burada iki Pop Smoke taklidi yapıyoruz gengimizle. Lynch Squad 10.000 kişi live olarak takılıyoruz. Karaoke yapacağım. Ya yapmayacağım. YouTube'dan video açmayacağım, vazgeçtim. Çöp diyenler var, kötü diyenler var. Beğenmediler taklidimi arkadaşlar. Röh buradaymış. Olta. <clears throat> Evet, kendimi duysam yaparım. Kendimi duymuyorum. Ah. Ayıp oldu adama. Rest in peace. Rest in peace Pop Smoke. Arkadaşlar bağış mağış gelmiş, ben hepsini kaçırdım. Oğluma pek suck a dick. Oha, evet, O'Brain'e sub olmuş. Heyo, selamun aleyküm, aleyküm selam. İnanılmaz. Sublarda böyle bir artış yok arkadaşlar. 10K insan burada benim internetten bir şey izlememi bekliyor. Birilerine sallamamı bekliyor. Ama benim internetim buna izin vermiyor. Şu an Mifits'le aynı şarkı çalıyor yayında.
Tam onun Pesimden gel diye bir şey var bak, bir tıklar mısın?
Ne diyor ya? Anlamıyorum. Evet. Arkadaşlar biraz deneyeyim. Baktık yayın YouTube'a giresim var. Bir komikli video izleyesim var ama yani. Black and Berry, Black and Berry. Ya. Billie Jean, Billie Jean. Ah. Christian Dior, Dior. Come up and all the score. Var flörtüm var. Var. 10 tane flörtüm var. O her güne bir tane düşüyor. Hafta sonu 3. Oh. Evet. Orkun Işıtmak evleniyor. Beni düğününe çağırmadı bu arada. Çağırmadın. Buradan asla bunun muhabbeti